Bakalım.
Üstadım, Pomaklarla ilgili sormuşlar. Türk müdür? Osmanlıya katkıları nelerdir?
Pomaklar Türktür. İslamiyet'ten evvel Avrupa'ya gelmişlerdir. Hristiyan olmuşlardır. Bunlar lisanları tamamen Türkçedir. Aynen Gagavuzlar gibi. Lisanları tamamen Türkçedir. Zaten Pomak aslı Pomak değildir. Pomage yardım eden demektir. doksan üç Harbi'nde bunlar Türkçe konuştuklarından Rus ordusundan ayrılıp Osmanlı ordusuna katılmışlardır. Osmanlı'ya yardımları da doksan üç Harbi'ndedir. Ondan evvel böyle bir şey yoktur. Mesela Gagavuzlar Romanya'dadır. Orada o kadar harp olmuştur. Gagavuzlar Türkçe konuştukları halde, Hristiyan oldukları halde Osmanlılar Romanya, Basarabya'ya girdiği zaman Osmanlı'ya destek olmamışlardır. Macarlar da Türktür. Bulgarlar da Türktür. Hatta Bulgarlar Türk ırkından en evvel Müslüman olanlardır. Tuna Nehri'nin, Tuna Nehri diyorum, Hazar Denizi'nin kuzeyinde Bulgar Krallığı vardır. Ta Emeviler zamanında. Batı'ya göç ettikten sonra Hristiyan olmuşlardır. Macarların lisanları üçte iki Türkçedir. Bunların lisanlarındaki Türkçe kelimeler, bunların Türklüğünü şöyle ispata medar olur. Bunlar Türkçe kelimeleri Anadolu Türkçesindeki şekliyle değil, Orta Asya Türkçesi şeklindeki şeyle telaffuz ederler. Galiba geçenlerde söyledim. Mesela sarı kelimesinin aslı sargıdır. Macar sargı der, sarı demez. Osmanlı'dan öğrenseydi sarı derdi. Tavuğun aslı tüyüktür. Tavuk demez, tüyük der. Bunun gibi sayısız kelime vardır Macarca'da. <coughs> Bu kelimelerin telaffuzu Orta Asya Türkçesiyledir. Mesela ağacın aslı yağlıştır. Macar ağaç demez, yağlış der. Osmanlı'dan öğrenseydi. Buna rağmen bizi en çok uğraştıran milletlerden biri olmuştur. Hakeza Bulgarlar, Balkanlardaki arazimizi kaybederken en gaddarane, Ermeniler gibi zulüm yapmış olan bir kavimdir. Irkçı Türklere söylüyorum, Bulgarlar Türk, al başına tac et. Milleti millet yapan imandır. Tefekkür ve tahassüs birliğidir.
Bırak ki senin ırkından değil, evladın olsa kafir, senin mensup olduğun milletten değildir. İşte Nuh Aleyhisselam'a oğlu itaat etmedi, kafir oldu. Allah ona ne buyuruyor? O senin neslinden ama senin milletinden değil. İman böyle bir şey. Zenciyi sana kardeş yapar, senin soyundan, sülalenden, akrabandan kafiri kardeş yapmaz. İnnemel müminûne ihvetun. Allah'ın beyanıyla kardeş olan müminlerdir. Kürtler birbirinin kardeşi, Türkler birbirinin kardeşi demiyor Allah. Kavmi ne olursa olsun bütün müminler kardeştir. Bu Allah'ın fermanı ilahiyesidir. Pomaklar doksan üç Harbi'nden sonra Türklüklerini hatırlayarak Osmanlı'ya yardımcı oldular ve kısmen de Müslüman oldular. Bugün Yunanistan'la Bulgaristan arasında yaşarlar. Bugün ekseriyeti Müslümandır. O kadar geç kaldıkları halde İslamlaşmada. Onlara galiba Pomak adını koyanlar da Osmanlılardır. Yardım eden demektir Pomak. Başka bir sual.